Merhaba çocuklar. Bugün biz Çınar'ın oyuncak kutusunu çıkarttık.
Açayım mı? Alo.
Açabilirsin anneciğim. Bu oyuncakları Çınar hiç kullanmıyordu. Çok uzun zamandır kaldırmıştık.
Bak benim çok özledim anne gibi.
Evet, bakalım neler çıkacak içinden Çınar, değil mi?
Bu kaplumbağa.
Evet, o kaplumbağa, doğru. Çok merak ediyorum neler çıkacak acaba?
Bu da, bu da, bu da tabanca.
Evet, su tabancası.
Bu, bu da köpek.
Evet, nasıl gidiyordu değil mi o?
Evet.
Nasıl gidiyordu acaba anneciğim o?
Gözünü boşu, gözünü döndürdü.
Aa, ne kadar çok oyuncak var Çınar o kutunun içinde.
Hadi bak. Bak anne. Bak.
Görüyorum anneciğim, çok oyuncak varmış o kutunun içinde galiba.
Anne bak gitti. Anne, anne gibi gibi.
Ah kedi, evet.
Evet anne gibi.
Oyuncaklardan biraz da arkadaşlara verelim mi?
Ne?
Arkadaşlarına verelim mi bu oyuncaklardan biraz da?
Toplar.
Bizde çok varmış, baksana.
Ne?
Bizde çok varmış oyuncak, bir sürü varmış.
Bir şey varmış.
Evet anneciğim.
Anne, bunda için gidecek değil mi? Anne bunda için bir şey
O senin bebekken oynadığın oyuncak, biliyor musun?
biliyordum.
Çok küçükken oynamıştın onunla.
Dökeyim mi?
Dökebilirsin. Ay çok heyecanlandım, dur. Hayır olamaz. Aa, bir sürü şey çıktı içinden. İnanmıyorum.
Benim anne dedem gibi beni kalıyordu bundan. Bu kodada değil mi?
Evet, deden o kutunun içine koyuyordu, seni kaldırıyordu.
Evet kalıyordu.
Ay neler varmış o kutunun içinde Çınar.
Arabaya var mı? Bu, bu ay, benim arabam var.
Ay senin oyuncakların değil mi onlar?
Evet.
Ama oynamadığın oyuncakların galiba. Hep kaldırmıştık çünkü onları biz.
Evet kardeşler. Annem bak.
Aa evet.
Aynı kaybı aynı gibi.
Evet, o çalışıyordu değil mi? Dönüyordu o galiba. Ses çıkarıyordu.
Evet ama bir şey olan bir bitti.
Aa, pilim bitmiş.
Babam gelirken bunu bir yazıyor.
Tamam anneciğim, babanı ararız. Gelirken sana pil alır, tamam mı?
Ama bunda yok bunun, gördün mü?
Kırmışsın galiba helikopterini.
Evet. Bir kaybı helikopterimi kırdı.
Neler var oyuncakların arasında?
Anne beni de, dedem anne, anne bir anne gibi beni kaldırıyordu böyle değil mi?
Evet doğru. Deden içine koyup kaldırıyordu seni, oynatıyordu.
Evet onu itiyordu bu işte.
Evet aşkım.
Bu yüzden ben de ben ben de onun içinden çıktım ben de.
Aa neler var acaba bu oyuncakların içinde ya?
Ocaklar var. Hadi telefon var bak. Alo. Evet. Evdeyim. Ocaktayım dönüyorum. Ay telefondan çıktım.
Kim aradı seni ya?
Hadi Bu buraya kaydı beni.
Balık mı aradı? Balıkla mı konuştun?
Evet. Arayayım dedi. Evdeyim dedi.
Bu da senin bebeklik telefonundu değil mi? Ama bunun da galiba pili bitmiş artık. Çünkü bebekken almıştık onu da sana.
Onu
Evet anneciğim, ama hep pilleri bitmiş oyuncakların kullanmaya kullanmaya.
Evet, koyamaya koyamaya.
Evet aşkım.
Alo. Evet, benim de benim, benim makas tedavisi var. Kut, benim kutudan kutu hayvanım var. Ondan sonra da telefonum var. Ondan sonra da kalbim.
Çınar bak, bu da kaplumbağa.
Ne?
Bu da bak kaplumbağa.
Acım e, diğer de iyi oyuncunun bu dost bir değil mi?
Evet, Niloya'nın tospiği o, doğru bildin.
Peki iyi nerede?
Niloya nerede? Nerede Niloya?
İyi nerede?
Allah Allah, oyuncakların arasına bak bakalım Niloya orada mı?
Oldu mu?
Bak bakalım Niloya neredesin?
Bak sana dedim bu bu.
Evet, o da tamir setinin de.
Evet. Ay bak bir araba buldu.
Aa, araban çıktı.
Evet, peki iyi nerede?
Niloya nerede anneciğim bilmiyorum ki. Nereye gittin Niloya? Seni arıyoruz. Gelir misin?
Dostluk seni arıyor.
Tospik seni arıyormuş Niloya. Gelir misin?
Aha. İyi iyi buldum işte.
Ya o Niloya değil ya.
Lan iyi ya. Hadi o zaman iyi ya. İyi ya çok bir bu dostluk.
Ay, Niloya'nın tospiği burada ama kendisi yok. Nereye gitti acaba Niloya?
Hadi bir iyi.
Allah Allah, nerede acaba Niloya?
Acaba bu dostluk bu dostluk iyi ya değil mi?
Arayabilir tabii ki.
Hadi seni yiyor. Kardeşine bir benzin arıyor. Çabuk gel.
Tospik Niloya ile mi konuşuyor?
Evet, gel, gel dedi.
Aa, Niloya.
Ben geleyim sen dedi. Sen bu hayvanın şeyi çıkıyor bak. Şapkası.
Aa evet, şapka o.
Hadi peki bu ne? Peki bu ne?
Onu biz seninle yapmıştık, hatırlıyor musun? Tırtıl yapmıştık birlikte.
Evet, kardeşten abi işte.
Evet, biraz bozulmuş ama tırtıl yapmıştık ikimiz seninle.
Annem evet. Aynı vadesiyim aynı gibi.
Evet.
Evet. Sen bak çorba gördün mü?
Hı hı.
Ayaktan bir çorba gördün mü?
Bu oyuncaklarından başka arkadaşlara da verelim mi Çınar?
Peki evet de.
Değil mi, verelim?
Açım.
Çok oyuncak varmış.
Annem bak miyav gördüm ama bunu
Aa, ha köpek o ama kedi değil.
ama bunu biliyor. Babam bir şimdi evet, şimdi babam bunu bir ayar, tamam mı?
Evet, pillerini sökmüşsün. Tamam anneciğim, babana deriz, sana pil alır.
Annem Bir telefon böyle konuşan gördün mü?
Hı hı.
Ümisini bir bazen konuşan bir böyle telefon gördün mü?
Gördüm aşkım.
Gördüm. Bir telefon, sen telefonda bir daha bir sen başkasının konuştu bir ay.
Kimle konuşayım? Alo. Çınar neredesin?
Bak ben ayağımı dost bir ay yiyeceğim.
Alo Tospik neredesin?
Evde boyam boyamadım.
Niloya'yı bulabildin mi? Aa, bulamadın mı Niloya'yı hala sen?
Ev, ev, artık artık oraya konuşayım mı?
Üzülme, üzülme Tospik, Niloya'yı birlikte bulacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Benim bak.
Çınar kapattı telefonu.
Hı?
Kapattı telefonu.
Benim bak anne benim çok dedim anne gördün mü?
Evet, doktor setinin çantasına benziyor.
Evet. Kıyamayacağım ama.
Hı hı.
Ama benim arabam da böyle böyle.
Arkadaşlar görüşürüz sonra gene.
Şimdi bak kedisiye.
Çınar'cığım bay bay yap.
Kedisiye bak.
Evet, bay bay yap arkadaşlarına.
Yiyor, yiyor böyle.
Bay bay yapar mısın Çınar'cığım arkadaşlarına? Kapatıyorum telefonu.
Gidiyor böyle. Helikopter.
Çocuklar görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Böyle kaypoyu helikoptere gidiyor.
Bay bay çocuklar.
Şimdi bak anneciğim.